Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. İstek üzerine sizlerle minik bir yonca anahtarlık çalışması yapacağız. Şöyle göstereyim. İpinizi ne kadar kalın tutarsanız yoncanız da o kadar büyük olacaktır. Kalınlığına göre büyük olacaktır arkadaşlar. Benim bu ipim elimde bulunan Periya'ydı arkadaşlar. Numarasını bilmiyorum ama istediğiniz tonlarla, bu size kalmış. İstediğiniz tonuyla da çalışabilirsiniz. Ya da başka bir marka amigurumi'ye uygun olabilir, olmayabilir de. Nasıl istiyorsanız istediğiniz iple örebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız kullandığım tığ 2,5 milim arkadaşlar. Bu ipe uygun olduğu için ben bu tığı kullandım. Netleştiremedim ama evet. Bakın 2,5 milim tığ kullandım. Şöyle bir iğneye ihtiyacımız var. Ucu pot ve ben bu şeyi takmak için, anahtarlık aparatını takmak için de şöyle bir karga burnuna ihtiyacım vardı. Şimdi hadi örmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, yoncamızı örmeye başlayalım. Sihirli halka yapacağım ama birazcık şu arkadaki ipi fazla bırakıyorum. Çünkü ipimin fazlalığını saklarken iğneyle saklayacağım. Tığla biraz zor oluyor çünkü. Şimdi bakın, bir tane sıkıladım bir zincirle. 2, 3. Devamını çektim. Yani 3 tane zincir çektim. 1, 2 sefer doladım. Şöyle biraz yakından göstereyim. 2, 2 çekeceğiz. Bakın 2 ilmek bir çektim. 2 ilmek bir çektim. Kalan 2 ilmeği de bir çektim. Evet, tekrar 1, 2 tane tığıma doladım. Bakın ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. 2 oldu. Bir tane daha. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. 3 tane 2 dolayıp ikişer ilmek çekerek 3 kere çekim yaptım. Trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen sihirli halkama İlmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3 zincirimi yaptım. 1 2 doladım. 1 2 3 seferde 2 2 çektim. Yani üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2 3 1 2 doladım. Tekrar 1 2 3 3 tane dolgumu yaptım. 1 2 3 zincirimi çekip sihirli halkama ilmek kaydırma yapıp zincirimi tekrar 3 tane çekiyorum. 2 yaprağımızı yaptık. Şimdi üçüncü yaprağımızda aynı şekilde yapıyoruz. 2 ve 3. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Sihirli halkama ilmek kaydırmamı yaptım. Tekrar 3 zincir, 2 doladım. 3 seferde çektiğim üçlü trabzanım, 2 doladım. Bir üçlü trabzan daha. Şöyle alayım ipimi. Tekrar bir kez daha. 1 2 3. Bu bizim son yaprağımızdı. 3 zincirimi çektikten sonra ilmek kaydırmamı sihirli halkama yaptım. Bakın şöyle. Şimdi buraya zincir çekeceğiz. Bir tane çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Hemen ikinci zincirden itibaren şöyle net değilse bir netleştireyim. İkinci zincirime sık iğne yapıyorum. Ve bundan sonraki bütün zincirlerime ilmek kaydırma yaparak ilerleyeceğim. Bakın şöyle ilmeğimi aldıktan sonra bir öncekinin içinden geçerek ilmek kaydırmamı yapıyorum. En son sihirli halkanın içine batıyorum ve bunu da ilmek kaydırma yapıyorum. Burada bir zincir çektim. Bu ipimi dikiş işimiz yok. Şöyle biraz yine iğneye takacağım. Ve bakın şimdi burada sihirli halkamızı sıkı bir şekilde çekip kapatacağız.
Yapraklarımızı şöyle düzeltelim. Minik bir anahtarlık. İsterseniz çocuklarınızın yeleklerine, kazaklarına süsleme olarak yapabileceğiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Yonca istediğiniz yerde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Şimdi sihirli halkayı çekip iyice oturtturduktan sonra olabildiğince sıkı çekin. İlk önce ben bu iki ucu şurada arka tarafta bağlıyorum birbirine. İki tane düğüm attım arkadaşlar. Ve iğnemi aldım. Bakın şöyle ucu pot bir iğne. Her zamanki kullandığım iğnem. Şimdi bu iki ucu da iğneme tek tek takıp ilmekleri içinde gizleyeceğim. Bakın şöyle aldım. Şimdi bu tarafa gidiyor. Hemen bu yapmış olduğum trabzanların şu alt kısmı, bakın şuralarından geçişimi yapıp ipimi yürüteceğim ve gizleyeceğim. Tığla yapması biraz zor oluyor. Hem örgümüzün formunu da bozabiliriz. O yüzden ben iğne ile bu geçişimi yapıp bakın bayağı bir dolandım. Bunu hemen dibinden kesiyorum. Aynı şekilde bu ipi de öyle saklayacağım. Onu da bu taraftan yürüteceğim. Çünkü ucu bu tarafa doğru bakıyor. Evet, şöyle hemen geçirebildiğiniz kadar yürütün. Evet, şöyle saklamış oldum. Bakın hem arkası temiz oldu. Şöyle göstereyim. Bakın tertemiz. Şimdi anahtarlık klipsimizi de takalım. Evet, karga burnumu aldım. Hemen şöyle zincirin arasını açıyorum. Sizce neresi uygun? Bence yani ben şuradaki yaprağı takmayı düşünüyorum. Siz neresine uygun görürseniz oraya takabilirsiniz. Ben şuradaki yaprağımın şöyle hemen bakın geçişimi yaptım ve hemen geri düzgün bir şekilde kapatıyorum.
Takılmasın diye. Evet. Minik bir yonca anahtarlığımız oldu arkadaşlar. İstek üzerine yapılmış bir anahtarlıktır. Şöyle göstereyim. İpinizi isterseniz daha kalın da tutabilirsiniz. Daha kalın iple örebilirsiniz. Biraz daha büyük istiyorsanız. Dediğim gibi kıyafetlerde süslemek amaçlı kullanacaksanız da örgü bebek yeleklerinde bu kalınlık da iyidir. Daha incesi de olabilir. Onu artık arkadaşlar sizler istediğiniz kalınlığı seçip irili ufaklı yoncalarınızı yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, sevgiyle örün arkadaşlar. Hoşça kalın.